Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben ne yapıyorum? Ben yemek yapıyorum. Misafirlerim vardı. Misafirlerimizi yolcu ettik. Burada tavuk doğruyorum. Şöyle bir parçacık şöyle buzluğumda yağlı et vardı. Soğan doğradım içine. Öyle yemek yapayım dedim. Bir yandan da radyoyu açmıştım. Radyo dinliyordum. Sonradan aklıma sizler geldiniz. Uzun zamandır yine yoktum. İşte Almina'nın sevdiği bir arkadaşı vefat etti. Denizli Almina diyeyim, bir tek Almina'nın değil. Şimdi babasıyla mezar üstüne gittiler. Ben de kahvaltımızı ettik. Şimdi dedim yemek telaşına döneyim. Daha kahve yapmadım, içmedim. Bir demlik çay içtik. Bugün klasik ekmek kızartması. İşte ekmek kızartma makinem yıllardır duruyordu ve çocuklar da şaşırdı. Bayat ekmeklerim vardı. Dün akşam ekmeğimiz çoktu. Onların hepsini tek tek kızarttım. Vallahi bütün ekmekler bitti. Hiçbirisi ziyan olmadı. Bir de buzlukta bayat ekmeklerim var. Onları da köye götüreceğiz inşallah. Bayat ekmekleri atmıyorum. Köyde Costal'da tavuklara gönderiyorum. Spontan, ay, spontane bir yemek ki aklıma geldi. Aklımda başka bir yemek vardı. Sonradan dedim ki hadi bu yemeği yapayım. Yine aklımda böyle türlü tarzında bir yemek geldi, türlü. Şurada da iki parça bir şey var ama ne olduğunu anlamadım gerçekten de. Bunları da kavuracağım. İki parça şunlar çıktı. Geçen kurbandan, bayramından sanırım kalma. Buzluğun en dibinde onları da çıkardım. Onları da kavurayım diyorum ayrıyetten. Şu türlünün yanına da güzel bir pirinç pilavı yaparım. Bir de salata. Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin dileyelim. Sizler iyisiniz inşallah. İnşallah Rabbim sağlık, sıhhat versin diyorum. Koşuşturmaca gidiyoruz. Hafta sonu videomu açayım dedim. Çamaşırlarla uğraştım. Çamaşır makinem bozuldu. Evet.
Sonunda o da yani sürekli sürekli ters düz et çamaşır makinesini bir senedir uğraşıyorduk. Buzdolabı boşa bozuldu, yeniledik. Çamaşır makinesi de bozuldu. Evet, onu da yeniledik. Onun yanında da kurutma da aldık. İnşallah güle güle kullanmak nasip etsin. İnşallah önümüzdeki ayda <laughs> taksitlerini ödemeye başlayacağız. Çocuklar okula gidip geliyorlar. Koşuşturmaca. Abdullah Can bir ameliyat sürecimiz olacak. Abdullah Can'la beraber denize çıkıyor, balığa falan çıkıyor biliyorsunuz. Dost gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor sürekli. Orta parmaktaki tendon koptuğu için sürekli şöyle atıyor, şöyle duruyor. Yani düzeltemiyor kendisi. Ondan dolayı bir ameliyat olacak. O da diyor ki bu ayı bir atlatayım, ondan sonra ameliyat olayım. Sanki önemli işleri var arkadaşın. Ya korkuyor diyorum. Ben de pek çözemedim. Ama onu yani olması lazım bir an önce ki bir an önce olsun, rahatlasın çocuk. Çünkü ağrı da yapıyor. Bir de bayağı hani etrafı ağrıyor. O, orası ağrımıyor ama hani bayağı bir şey yani. Bir diş daha sarımsak atalım bunun içine. Soğanlarımı doğradım güzelce ne. Az önce videoyu başlatmadan önce. Ee, taze fasulyem de var buzlukta. Ondan da ekleyeceğim. Evet, başka aklımıza gelen bir domates şuradan. Bu sene konserve yapamadım. Şöyle mis gibi bir türlü dedim, aklıma o geldi. Aslında evde ıspanak da var. Şimdi diyecek niye ıspanak pişiriyor? Onu da yarın pişiririm. Nasıl olsa her gün bir yemek şeyimiz oluyor. Yemek sıkıntımız oluyor. Şu an fasulyemi aldım. Taze fasulye buzluğa attım. Bu yaz. Taze fasulye de koymuş olduk. Koymak da istemiyorum.
Kuru soğan, sarımsak, taze fasulye, patlıcan, kabak, patates. Sanırım yeterlidir. İçine de yağlı bir parça, bol yağlı bir sosum vardı. Onu da ekledim. Şurada tereyağı vardı. Salçamı da ekleyeceğim. Düş bakayım, aferin bana. Tereyağım az varmış. Zeytinyağı da ekleyeceğim tabii ki de. Az bir şey de pul biber de ekleyeceğim. Konserve, ay konserve diyorum. Türlü. Evet. Son. Bu kabak sanırım kışın oluyor muydu kabak? Ay ben kafayı yedim bugün, evet. Çok güzel. İşte kabak, patlıcan, fasulye varken dedim. Bunları değerlendireyim. Ben normalde e, yazın yaz sebzeleri, kışın ise kış sebzelerini tercih ediyorum. Artık ıspanak, pırasa çiçeğimiz açılmıştır. Şuna zeytinyağımı ekledim. Tuzumu da ekleyeyim. Tuzumuz nerede? Evet. Salçamızın kapağını kapatalım. Tuzumuzu buraya bırakalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Sanırım. Evet. Bir tatlı kaşığını geçtik. Pul biber de ekleyeceğim içine. Az bir şey de pul biber eklersek. Evet, onu niye oraya bıraktıysam o kaşığı, aferin bana. Az bir şey de pul biber. Bir çay kaşığı da pul biber eklemiş olduk. Evet, sosumuzu da yaptık. Her şeyi çiğden ekledim. Evet, bu ocağa gider. Bu ocakta kısık ateşte bir saat kadar kendi kendine pişecek. Biz bunu rahat bırakalım artık. <laughs> Evet, seni rahat bıraktık dostum. Şimdi geldik, şunu doğrayacağım.
Burada var. Tezgahımı da temizleyeceğim. Tavamı da bulursam inşallah. Ne olduklarını gerçekten bilmiyorum. Burada. Yürek mi acaba bu? Kim verdi? Nereden geldi? Onu da bilmiyorum. Kapağını kapatayım güzelce ne? Temiz, içi de temiz. Bir şey de yok içinde. Tertemiz. Evet. Evet, bu zarı çıkıyormuş, doğru. Tahmin etmiştim zaten zar çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Vallahi çok yoğun geçiyor. Ev bazen darmadağın oluyor, bazen tertemiz işte. Yetişiyorum, yetişemiyorum. Bilmiyorum, ben de anlamadım gitti. Yoğunluk içinde koşturuyoruz vallahi. Arkadaşlarımla bile son zamanlarda görüşemiyorum. Yoğunluktan dolayı. Yani eve gel, yemek yap, işte koşturmaca çocuklarla uğraş et. Gerçekten de gün bitiyor. Hani bize hani başka bir şey kalmıyor. En sonunda günün sonunda da çayımı demliyorum. Oturuyorum, televizyon açıyorum, televizyon seyret, ondan sonra yat uyu. Sağlıklıyız, şükürler olsun. Binlerce şükürler olsun. Halimize hamdolsun diyelim. Çünkü hani yürüyebiliyoruz, koşabiliyoruz. Evet, bu ne oluyor acaba? Siyah şeyini aldım. Zar gibi bir şey var sanırım. Yok, bunun zarı alınmıyor. Tertemiz içi.
Şurada birikmiş kanlar var. Şunları atacağım. Bilmiyorum. Ne tarafı. Şu temiz yere alacağım. Onları da tabii ki de nereye? Kedilere, köpeklere. Haşlarım. Onları ayrıyetten. Onları dışarıya. Yani geçen ben Jos'la video çekmiştim. İşte kedilere bakılıyor mu diye sormuştu. Yani kedilere bakılmaz mı? Bakılmaz mı çok yavrucaklara? Yani hele babamla annem yani bu kadar duyarlı insanlar. Hani hayvan sevgisini bu kadar büyük yaşarken yani o soru sorulması, eski videoları hatırlarsanız tabii ki de kedilerimiz vardı bahçede yaşayan. Artık eve girmiyorlar, bahçedeler hepsi. Yerleri var. Yavru yapıyorlar. İşte mahallenin bütün kedileri de anneme geliyor. Çünkü babamlar kıyamıyor. Hepsini işte ne varsa <laughs> aç bırakmadan gönderiyorlar konuklarını. O yüzden dayanamadıkları için de oradan da kediler hiçbir zaman eksik olmuyor. Allah razı olsun annemle babamdan da. Gerçekten de çok o konuda duyarlılar. Yani bir tek bir tane yok, iki kedi eve girebiliyor. Sadece Sultan'la Çetin yılların kedisi. İkisi de hasta, yaşlı. Gerçekten de çok yaşlandılar. Birisi bir gözünü kaybetti. İşte kuzumuz felçli doğmuştu. Daha koyunlar kuzular yok. O vefat etti. Öldü yani. Bayağı doktorlara, doktorlara derken işte şeye götürdüler, getirdiler. Şunları ben yine de makineye atacağım. Çünkü et olduğu için. Evet, sonradan köpükleniyor ama olsun. Soyacağımı attım sanırsam bir tane. Bunların hepsini makineye tıkacağım. Soyacağımı bulamadım. Arada bazı şeyleri ben herhalde kafa gidiyor. Çöpe atıyorum. Ne yazık ki. Bir poşetim vardı. Onun için doldurdum. Bunu dışarıdaki poşete atayım. Arada gidiyor kafa öyle.
Bilemedim yani, soyacağımı da çok seviyorum. Benim annem, kendi annem almıştı. O da çok güzel şey yapıyor. Bir tane daha vardı. O hiç soymuyor. Tekrardan aşağı inersem soyacak alacağım bunu. İnebiliyorum mandalina. Bir yandan yapıyorum, bir yandan yıkıyorum. Evet, şunu da kavurmaya koyacağım kapağını. Kapaklayıp az bir şey de olsa çocuklar yer. Evet, su kaynatıyorum kendime. Kahve yapacağım. Şunu e, BİM'e gelmişti. elli beş liraydı geçen hafta. Çok da severek aldığım bir şey. Bunun neylisini de aldım. Şimdi fındık aromalı şurubunu şey yapıyorum. Tatlıları da kullanmıyorum. Hatta ben karamelli kek yapmıştım. Karamel soslu falan. Bunu da eklemiştim. Gayet çok hoş olmuştu. Ben o etimin üzerine kuru soğan ve biber de doğradım. Sonradan domates ekleyeceğim. Şurada kahvem var. Nescafe. Şöyle şey yapayım. Bu incir de bana hediye. İncirim var. İncir almamıştım. Kuru incir bir kilo kadar vardır yani. Geldi incir. Ondan da incir tatlısı yapmıştım. İki tatlı kaşığı da kahve koyalım buna. İncir tatlısı da içine ceviz ekleyip de tencerede yaptım onu da. O da çok lezzetli oldu. Da bitti, artık sonunu yiyeceğim. Biraz şurup fazla mı bak. Güzel kokuyor ama. Şekerli fındık kreması. Yemek kaşığı kattım ama birazcık daha sanki katabilirim gibi geliyor bana. Sonra iki tatlı kaşık kattım. Bir çay kaşığı daha kahve ekleyebilirim. Evet. Oo, harika kokuyor şu anda gerçekten de. Bir tek ben kullanıyorum. Bir de tatlılara bas. Geçen de işte e, karamellisini kek yapmıştım. Kekimi sonra normal düz bir kek yaptım. Ondan sonra aklıma geldi karamel şurubu döktüm. Ondan sonra e, şekeri erittim. Karamel yaptım. Üzerine de öyle bir sos yaptım ve çocuklar ertesi günü aynı şeyi tekrar istedi. Tekrar yaptım. Şöyle hadi bakalım odaya geçelim. İşte kurutmayla çamaşır makinemi de göstereceğim.
Evet, kurutma ile çamaşır makinem de orada çalışıyor. Gayet sessiz, hiç alışık olmadığım şey. Bizimki artık harıl harıl e, gürültüden durulmuyordu. Gerçekten de. Evet, biliyorsunuz burası. Işık çok karanlık değil mi? Işığı yaktım vallahi. Kuşumuz vefat etti, hastalandı. Kuş gribi, yani kuş gribi diyorum, grip oldu gerçekten de. Gözüm gözü kapandı. Bayağı uğraştık ama ne yazık ki olmadı. Onu da kaybetmiş bulunmaktayız, kuşumuzu da. Vallahi çok üzüldüm kuşa da. O da ayrı bir şey. Öyle. Takdir ilahi. Ay. Kahvemi de yaptım sonunda, evet. Hava serinledi artık. Hmm, güzel. Gerçekten de şeyle çok güzel oldu. E, fındık kremasını denememiştim. Hep karameli deniyordum. Kahvede fındık kreması nasıl olur dedim. O satılan fındık kremalı kahveler gibi aynı tadı, hiçbir farkı yok. Ee, on, hatta kahve haftasıydı o haftası. Tüm çoğu markette elli T L'ye satılıyordu. Ben de o fiyata elli beşe mi elliye mi ne aldım? Şimdi yalan olmasın. BİM'den almıştım. İnşallah tekrar gelir. Çünkü zor bulunuyor. Bence güzel bir ürün. İncirlerin içine ceviz koyup azıcık incirleri yumuşattım sıcak suda beş dakika. İçlerini açıp incir cevizlerle doldurdum. Tencereye dizdim. Bir su bardağı şekerle, bir çay bardağı suyla yirmi dakika kaynattım ve soğuttum. Varsa evinizde üzerinde kaymak da ekleyebilirsiniz. Bende yok. Gayet hafif bir tatlı oldu ve çok güzel. Kahvenin yanına gider. Hmm. Şimdi makineye yatak örtülerini attım. Sizlere yakında dip köşe en temiz videosu da atarım. İnşallah çekerim, üşenmem. Aslında çekmekte bir şey yok da bazen o kadar yorgun geliyorsunuz ki aklınıza hiç gelmiyor. Gerçekten de.
Evde temizlik, yemek, işte vesaire koşturmaca biliyorsunuz. Ertesi gün yine aynı rutin. Yetmiyor. Tekrar hani ay-, ertesi gün yapmam dediğiniz yine tekrar bitiyor. <laughs> Böyle bir rutine dönüyoruz. Çocuklar da sağ olsun bayağı düzene alıştılar. Onlar da daha derli toplular. Eskiye göre, büyüdüklerine göre yani artık gerçekten de daha derli toplular. Herkes kendi odasından sorumlu. Ama bazen işler o kadar karışıklaşıyor ki gerçekten de daha fazla yani ev dağılabiliyor. Her akşam da temizlik rutini yapmıyorum. Bazen de oluyor ki hiçbir şey yapasım gelmiyor. Kendimi hasta gibi hissediyorum ve yemek yiyip çay içip sadece kendimi bırakıyorum. Ve sabah bazen evi hemen toparlayıp edip işe o şekilde bir koşturmaca geçiyor. Gayet güzel ama mutlu geçiyor. Geçen kış biliyorsunuz işte buzdolabı <laughs> bozuldu. Bu sene de çamaşır makinesi, Allah rahmet eylesin, motoru gitti. O yüzden de büyük sorunlar olduğunu biliyorsunuz. Çok masraflı oluyor. Artık dedim hani biz üç ayda bir tamirci çağırıyorduk. Artık durulamıyordu. Bir şey yapmıyordu. Yani durulama suyunu atmadan sıkma yapıyordu yani. O derece. Yani artık çok uğraştık. Olmuyor. Sonunda alalım dedik ve şükür olsun aldık onu da. Yapacak bir şey yok. Ah, koşturmaca gidiyoruz vallahi. Yüzüm bayağı yağlandı ya. Niye bilmiyorum. Aslında yüzüme de bir maske yapsak mı birlikte diye düşünüyor değilim şu anda. Gerçekten de bir yağ şeyi var yemeklerimde pişerken. Onu da halledeyim, onu da halledeyim, bunu da halledeyim. <laughs> Yüzüme nasıl bir maske olur yağlanmaya karşı? Pirinç maskesi olabilir. Pirinci haşlayıp da püre yapıp da üzerine içine de Hindistan cevizi yağı katıp belki öyle bir maske olur ama yağlandırır mı daha çok onu düşünüyorum şu anda. İlk videolarımı hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama aslında ben ilk videolarımda hep cilt bakımıyla alakalı hep videolar çekiyordum. İlk, en ilk başta cilt bakımı işte gerçekten de rutinlerim vardı. Yine şimdi arada ayda bir kere yine de yapıyorum yani. Yalan yok. Ama en önemli şey cildin temiz olması bence.
Kilo vermiştim, çok güzel. Yine bütün kiloları aldım. <laughs> Yiyince alınıyor işte. Yemezsen almazsın, yersen alırsın. Gerçekten de öyle. Ama hani bende şey var şimdi, iş yerinde de işte de yiyorum. Ee, orada da güzel yiyorum şimdi, hiç e, aç kalmıyorum. Ama eve geliyorum böyle hani eşimle çocuklarla falan bir akşam yemeği senfonisi. Ondan sonra işte çay demliği, yanında bir kurabiye bir şey yapıyorum. Kek yapıyorum işte. Onunla beraber işte eşimle beraber bir televizyon keyfisi, çekirdek, çay vesaire. E ne oluyor o zaman? Cilt yağlanıyor, kilo alınıyor otomatikman. Yani oturup da böyle eşimle sohbet ediyoruz filan. Öyle zaman geçiriyoruz. Koşturmaca devam. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda da maske de yapabiliriz sizlerle. Gayet de güzel olur. Yine bir temizlik vlogu çekmek istiyorum. Her gün yapıyorum ama hani daha böyle detaylı bir temizlik vlogu çekmek istiyorum sizlerle. Günlük rutinimi de çekmek istiyorum. Eve gelince evin halini, işte mutfağın halini, mutfağı toparlıyorum, ediyorum. O şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Yani bu ara bayağı hani diyorum ki düzenli bir çekeceğim diyorum. Ondan sonra olmuyor. Böyle zaten e, Almina'nın arkadaşı vefat ettikten sonra Almina çok üzüldü bu hafta. İkinci haftası. İlk hafta, ilk üç gün çok ağladı. Deniz böyle içine attı diyeyim ben size. Ama Almina aşırı etkilendi bu olaydan. Trafik kazasında vefat etti iki kız. İşte kamyon çarptı kızlara. Onlar da on üç yaşlarındalardı. İşte sekize gidiyor, Almina yediye gidiyor. İşte geçen cumartesi günü mezar üstüne gittiler. Bu cuma, işte bu pazar günü tekrar gitti mezar üstüne. Babası götürdü sağ olsun. Hem akraba ziyareti de yaptılar. Ben gidemedim. İnşallah haftaya da ben giderim Allah'ın izniyle. Geçen cumartesi işte olduğum için ama pazarda müsait olmadığım için gidemedim. Açıkçası İnşallah haftaya da ben gideceğim Allah'ın izniyle. İşte depremde ölen eşimin yeğenini ziyaret ettiler. İşte mezarlığın resmini attılar. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Hepsinin, bütün depremde e, ölenlerin diyeyim. O şekilde.
Yani Almina bu hafta toparlandı çok şükür. Ama geçen hafta Almina, hani ben hatta diyordum işte köyden geldim, işte her gün diyorum hani bir video atarım falan. Bir duyduk ki kızlar vefat etmiş. Almina okula gitmedi iki gün. Çok üzüldü, çok ağladı. Yani öyle. Bir de şimdi e, Abdullah ameliyat olacak. Ameliyat gününü alacağız. El tendonu, tendonları işte parmak tendonu pardon. Elindeki parmak tendonu koptuğu için. O da aslında çok zorlu bir süreç. Denizde yaşamıştık onu gerçekten de. Aynı şey Abdullah'ın başına geldi. Abdullah Can ama denizde oldu, başına geldi. Kaza. Yani denizde hmm, ne çekiyorlar bilmiyorum işte. Ondan dolayı işte oldu. Eli o hale geldi ve hiç umursamadı. Sonradan da hani şu anda da ameliyat olması lazım. Biraz öyle işte bir şeyler giriyor araya. Hep böyle ben yapacağım diyorum. O hafta başka bir şey giriyor. İyi veya kötü bir şey işte. Neyse ne işte. Hani bir şey oluyor işte, olmuyor ya da başka bir şey oluyor. İşte planlar uymuyor. Her şey nasip kısmet diyelim. Hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.